Merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Üç Kedi Bir Canavar kitabını anlatacağım. Yazan Sara Şahin Kanat. Resimleyen Ayşe İnan. 16. Baskı. Hemen size içeriğini anlatayım. Bu siyah oranı Piti. Bu Pati, bu da Pus.
Onların macerasını mı anlatıyor?
Evet.
Nasıl bir maceraları varmış?
Böyle karda oynuyorlar. Sonra kayboluyorlar.
Hı hı.
Burada işte böyle canavar var mı diye böyle keşfediyorlar. Ama Pus diyor ki hayır, canavar yok. Canavar diye bir şey yok diyor. Burada da işte Piti ve Pati ona inanıyor ve canavar düşünüyorlar. İşte. Burada da işte Pus'un kucağına köpek geliyor. Ama onu hep o üşüyordu. O yüzden ona hep beraber sarıldılar. Sonra da au au diye bir ses geldi. Sonra hım hım diye bir sesler geldi. Canavar geldi ama canavar değildi. Bir köpekti. Sonra da işte hep beraber mağaraya gittiler. Mağarada işte sızdılar.
Isındı. Soğuktan korundular hepsi beraber.
Evet, soğuktan. Bir de canavarın tacı oldu burada da işte. Bugünkü kitabımız bitti. Bir de şurada parmak kuraları da var. Hemen göstereyim. Parmak kurası. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.